Herkese merhaba. TOEFL ibt Speaking üzerine konuşacağız bu videoda. 2019 Ağustos ayında TOEFL ibt değişti. Belli bölümler atıldı. Reading, listening ve speaking'de writing aynı kaldı. Biraz daha kısaltıldı. Zaten TOEFL çok uzun süren bir sınavdı. Ya sanıyorum bununla ilgili şikayetleri ve feedbackleri dikkate aldı ETS ve değiştirdi biraz sınavı. Daha doğrusu değiştirmedi de süresini biraz kısalttı. Speaking bölümü de 6 bölümden oluşuyordu. Bunu da 4'e indirdi. Birinci ve beşinci soruları attı. Birinci bölüm, birinci şeyde ne vardı Independent'ta? Yani öğrenciye şey soruluyordu. İşte preference sorusu soruluyordu. Kişisel bir soru soruluyordu. Beşinci soruda ne vardı? İşte bir campus situation veriliyordu. Bununla ilgili öğrenciye bir soru soruluyordu. Bu iki bölüm atıldı. Şimdi bu güncellenmiş kısmını beraber bir walkthrough yapacağız. Yani birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölümde, dördüncü bölümde neler oluyor? Bunlara beraber bakacağız. Sample response'ları dinleyeceğiz. Sample response'lara verilen feedback'lere bakacağız ve aşağı yukarı bir response kaç puan alırdı? Onunla ilgili biraz konuşacağız sizle. Kaynakları şeyden aldım. ETS'nin kendi resmi sitesinden, pardon, resmi kaynaklarından derledim. Oradaki feedbackler de resmi kaynaklardan. Bu tasklarda dinleyeceğimiz sample response'lardan birincisi high level response dediğimiz biraz üst düzey bir cevap olacak. Diğer task 2, task 3, task 4'te dinleyeceğimiz cevaplar mid level. Yani bugün speaking'e girse 15, 16 ve üzeri alabilecek cevaplar olacak. Buna göre siz de kendi cevaplarınızı karşılaştırabilirsiniz. Aşağı yukarı kaç alabileceğinize dair bir fikriniz olur. Başlayalım. Şimdi speaking sınavı 4 bölümden oluşuyor. Daha önce 6 bölümden oluşuyordu. Şimdi 4 bölümden oluşuyordu. Bunlardan bir tanesi independent, 3 tanesi integrated oluyor. Independent dediğimiz ne? Size bir konu veriliyor. O konu hakkında konuşuyorsunuz. Yani çok basit, format olarak çok basit. Integrated dediğimiz ise size bir o dinleme, bir okuma parçası veriliyor. Bunları birleştirerek sizden bir cevap vermeniz isteniyor. Bunun için entegre deniyor. Yani burada becerilerin entegrasyonundan bahsediyoruz. Birincide independent'te bir entegrasyon yok. Size bir konu veriliyor, konuşuyorsunuz. Integrated dediğimizde ne var? Dinleme var, okuma var. Bunları birleştirip ortaya bir ürün çıkarma var. Onun için integrated deniyor. Şimdi Task 1'de bir örneğe bakalım. Task 1'de ne oluyor? Bir familiar, yani herkesin aşağı yukarı üzerinde konuşabileceği bir konu veriliyor bize. Sonra da 15 saniye hazırlık, 45 saniyede konuşmak için süre veriliyor. Burada sistem mikrofonla bizi, pardon, sistem bize headset'ten zaten uyarı veriyor. Beep sesi geliyor. Biz hazırlığımızı yapıyoruz. Beep sesi geliyor. Recording başlıyor. Konuşuyoruz. Sonra tekrar beep sesi geldiğinde de recording bitmiş oluyor. Şimdi bir tane bir örnek bakalım.
Neymiş? Some college students choose to take courses in a variety of subject areas in order to get a broad education. Yani bazı öğrenciler farklı alanlardan dersler alıyormuş üniversite eğitiminde. Bazıları da bir subject'e odaklanıp, single subject'e odaklanıp ve bir subject üzerinde uzmanlaşmayı şey yapıyormuş, hedefliyormuş. Sizce hangisi daha mantıklı diyor. Yani bir üniversite okurken çok alanda dersler alıp ilgi alanlarımızı dağıtmak mı yoksa bir alan üzerinde yoğunlaşıp onunla ilgili daha derin bir bilgiye, daha derin bir anlayışa sahip olmak mı? Bunlardan hangisi diyor. Böyle durumlarda şöyle yapmak lazım. Bu bir paired choice diyebiliriz. Yani bize bir şey söyleniyor, bir şey seçmemiz isteniyor. Böyle durumda şu mantıklı olur gibime geliyor. Hemen bir tanesini seçin, çok düşünmeyin burada. Bir tanesini seçin ve gidin. Eğer çok kararsız kalırsanız ikisinin birden olumlu olumsuz yanlarından bahsedebilirsiniz. Ama bu sizi biraz dağıtabilir. Ben sizin yerinizde olsam hemen şöyle yaparım. Çok alanda ilgili şey yapmak, çok alanla ilgilenmek, çok fazla ders seçmek, çok farklı disiplinlerden ders seçmek daha mantıklıdır deyip oradan belki daha şey yapılabilir, daha fazla konu bulunabilir. Çünkü 15 saniye veriliyor, çok değil. Şimdi bir sample response dinleyeceğiz. Başlatıyorum.
This is kind of a complicated question. I think it's important to know which stage you are. If you are an undergraduate student, I would rather to take a wide range and wide variety of subjects and different areas, because it would expand my knowledge, would improve my understanding for different topics. On the other hand, if I am a graduate student, I would rather to take specific courses, because if you know, when you are a graduate student, you are working and dealing with a specific topic, and therefore you have to focus.
Şimdi bu sample response iyi bir response'tı. Bu response'a ETS'de verilen, yani bu rater'ların, değerlendirenlerin verdiği feedback'e bir bakalım. The speaker gives a thoughtful, sustained answer with ideas and reasons that progress logically. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi sadece gramere bakmadı. İlk başta ne diyor? Yani iyi organize edilmiş, fikirlerin doğru ve mantıklı bir şekilde aktığı bir konuşma dinledim diyor. He speaks fluently. Tamam, akıcılık burada önemli. Good control of grammar and vocabulary. Tamam, grammar ve vocab'e de değindi burada. Minor errors. Yani çok önemli olmayan bir takım hatalar yapılmış. Meaning obscure etmiyor. Yani anlamamızı zorlaştırmıyor buradaki gramer hataları veya pronunciation hataları, vocab hataları. Clearly states his opinion, fikrini güzel bir şekilde söylüyor ve Ne yapıyor? Bunlar için reason'lar veriyor ve bize kendi düşüncesiyle ilgili bir perspektif sunuyor dedi. Şimdi burada dikkatinizi çeksin rater comment'te. Sadece gramere bakmadı. Yani hiç hata yapmadı ve güzel güzel konuştu demiyor. Ne diyor? İyi organize etti. Söylediklerini bize iyi bir şekilde aktardı. Bunu yaparken de minimum gramer hatası yaptı diyor. Buradan beklenen bizde ne? Düşüncelerimizi, aklımızdakini mantıklı bir şekilde, düzgün bir şekilde ifade edebilmek. Sadece gramer değil. Kelime de önemli tabii ki ama sadece gramer değil olay. Organization da önemli. Burada telaffuz için de bir şey söyleyeyim. Lütfen telaffuzumuzu böyle native like yapmaya çalışmayalım. Olduğu gibi düzgün, doğru bir sesletme yapmaya çalışalım. Çünkü İngilizce'de telaffuzun sadece kelimeyle alakalı olmadığını da biliyoruz. Yani cümle içinde de telaffuzlar değişebiliyor. İşte can, I can swim diyoruz ama o I can swim aslında bize öğretildiği şekilde telaffuz ettiğim zaman evet o şekilde deniyor. Ama normal şartlarda olumlu bir cümlede o can weak sound olarak sesletilmesi lazım. I can swim yani can, ı sesi, schwa sesiyle sesletilir gibi. I was sick diyoruz mesela. I was sick demiyoruz. I was diyoruz. Şimdi bunları neden söylüyorum? Şunun için diyorum. Siz doğru anlaşılmaya odaklanın ve kelimeleri birer birer doğru telaffuz etmeye, tane tane söylemeye odaklanın. Onun haricinde çok Amerikalı, çok İngiliz gibi aksan yapmaya çalışırken kelimeleri yanlış telaffuz edebilirsiniz. Bu sorundur. Doğru telaffuz şu anda nasıl define ediliyor? Nasıl tanımlanıyor? Söyleyeyim size. Karşı taraf sizi anlayabiliyorsa bu doğru telaffuzdur. Tamam. Karşı taraf sizi anlayabiliyorsa, bir sorun yoksa mesela determine kelimesi belirlemek, karar vermek. Determine. Determine kelimesini determine diyorsanız bu bir sorundur. Determine demeniz lazım. Çünkü karşı tarafın anlamasını engellersiniz. Ama şöyle bir şey de yapalım. Şimdi industry kelimesi ne birçoğumuz industry olarak telaffuz eder. Ama yani çok kullanılan bir kelimedir. Bunu industry demeniz karşı tarafı anlamasını çok güçleştirmez. Hatadır ama minor bir hatadır. Tolere edilebilir bir hatadır. Bu tür sınavlarda sizi zor duruma sokmaz. Tamam. Biz kelimelerin nasıl telaffuz edileceğini bilelim ama aksan yapacağız diye anlaşılma şansımızı burada riske atmayalım. Tamam. İkinci task'a geçiyorum. Şimdi task 2'ye bakalım. Şimdi bir kısa bir pasaj okuyoruz 45 saniye içinde. Sonra biz bir şey dinliyoruz bununla ilgili. Bu pasajla ilgili. Sonra bununla ilgili bize bir soru soruluyor. 30 saniyede hazırlık süremiz var. 60 saniyede bizden cevap isteniyor. Şimdi tekrar ediyorum. Bize önce bir okuma parçası veriliyor 45 saniyelik. Bu genelde basit bir konu oluyor. Anlarsınız, merak etmeyin, 45 saniye az değil, bu anlamda yetiyor. Sonra o konuyla ilgili, okuduğumuz şeyle ilgili bir şey dinletiyorlar bize. Sonra biz bunları bir sentezliyoruz. Bize sorulan soruyu da cevaplamış oluyoruz, cevaplıyoruz. Bu da bunun için de 30 saniye hazırlık, 60 saniyede de konuşma süresi var.
Şimdi bakalım. The university has decided to discontinue its free bus service for students. Gördüğünüz gibi TOEFL'a hazırlanan birinin zaten aşağı yukarı kısa sürede okuyup anlayabileceği bir pasaj bu. Yani işte ücretsiz otobüs hizmetini üniversite durduruyormuş. Neden? Otobüsü çok az öğrenci kullanıyor ve otobüsler pahalıymış. Yani üniversiteye maliyetli olmaya başlamış. Şu anda ki nereden nereye gidiyor onu söylüyor. Money saved by eliminating the bus, yani bu otobüsün iptal edilmesinden elde edilecek gelir de parking lots'ların, yani işte otoparkların genişletilmesi için kullanılacakmış. Böyle bir şeyden bahsediyor bize. Şimdi Task 2'de muhtemelen şöyle bir şey dinleyeceğiz. İki öğrenci oturacak, bu kararı eleştirecek. Muhtemelen bir tanesi eleştirecek, ötekisi de yok aslında iyi oldu diyecek. Sonra bize bununla ilgili bir soru sorulacak. Şimdi bakalım, dinleyelim. Şimdi Task 2 dinlemeye geçelim.
Now listen to two students discussing the article.
I don't like the university's plan.
Really? I've ridden those buses, and sometimes there were only a few people on the bus. It did seem like kind of a waste.
I see your point, but I think the problem is the route's out of date. It only goes through the neighborhoods that have gotten too expensive for students to live in. It's ridiculous that they haven't already changed the route, so it goes where most off-campus students live now. I bet if they did that, they'd get plenty of students riding those buses.
Well, at least they're adding more parking. It's gotten really tough to find a space.
That's the other part I don't like, actually. Cutting back the bus service and adding parking's just going to encourage more students to drive on campus. And that'll just add to the noise around campus and create more traffic. And that'll increase the need for more parking spaces.
Yeah, I guess I can see your point. Maybe it would be better if more students used the buses instead of driving.
Right. And the university should make it easier to do that, not harder.
Şimdi sorumuzu alalım. The man expresses his opinion of the university's plan to eliminate the bus service. Şimdi adamdan bahsediyor, erkekten bahsediyor. Ne diyor? İşte adamın bu konuyla ilgili bir kararı, bir fikri var. Bu fikir nedir ve bununla ilgili ne gibi nedenler öne sürüyor dedi. Şimdi 30 saniye hazırlanacağız, 60 saniyede cevap vereceğiz. Şimdi bir sample response'a bakalım.
The man thinks that university's decision is wrong. According to his opinion, the bus shouldn't be eliminated. It creates a lot of trouble. And he thinks basically the bus route should be changed. Due to the existing bus route, many students can't avail the bus, and the overcrowded parking lots is an added problem, which is also due to the not riding the university bus.
If the student hasn't a car and if they cannot avail the bus, then few students are bound to drive their car and obviously overcrowded the parking lot. But it's better to make the change of the bus route, and most of the students should use the
Sample response mid-level'dı. Yani orta seviyede 17-18 alabilecek bir cevap. Belki biraz daha yüksek alabilir, emin değilim. Speaker's first language moderately influences her pronunciation, intonation and pacing. Öğrencimizin verdiği cevaba baktığımızda diyor ki rater ana dili İngilizceyi biraz bloke ediyor. Telaffuz anlamında, vurgulama anlamında ve işte konuşma hızı anlamında. Ve dinleyici diyor biraz efor sarf ediyor anlamak için. Dinleyici hemen anlayamıyor. Biraz dikkatli dinlemesi gerekiyor. Ekstra dikkat harcaması gerekiyor. Sonra task relevant. Tamam, organization pardon şey iyi, content bu anlamda relevant. Ama limitation'ları, dili kullanmadaki bir takım sınırlamaları onun düzgün bir şekilde mesajını iletmesine engel oluyor. She fills the entire time with understandable speech. Anlaşılabilir bir konuşma yaptı. Ama she incorrectly repeats throughout response time that students cannot afford to ride the bus. Ne yapmış ama? Defalarca şey yapmış, yanlış bir şekilde tekrar etmiş. Öğrencilerin bu şeye parasının olmamasını, otobüse binme parasının olmamasını. Sonra verdiği bilgide bir hata sezmiş, pardon rater burada, yani not veren kişi demiş ki hem burada otobüslerin pahalı olduğundan hem de overcrowd oluşundan, parking lotlardan bahsetmiş. Bu da dinleyicide bir kafa karışıklığına neden oldu diyor. Demek ki content tamam aşağı yukarı doğru ama gene birkaç şeyi doğru yakalayamamış demek ki öğrencimiz. The speaker never mentions the man's concerned about increased noise traffic on campus. Ve öğrencimiz dinlerken erkek konuşmacının söylediği bir maddeyi de kaçırmış. Tamam. Bu dediğim gibi 17-18 alır. Belki bilmiyorum daha yüksek de alabilir. Şimdi o rater'ların durumu değişiyor. Bu mid level dediğim. Mid level dediği nedir? Zaten high level dediği işte 25 üzeri alır. Mid dediği de işte 17-18 civarı alır herhalde. Task 3'e bakalım. Şimdi bir short passage okuyoruz gene. Bir akademik topic olacak bu sefer. Bir diyalog değil, campus situation yok ortada. Bir akademik bir şey. 45 saniyelik okuyacağız. Sonra bununla ilgili bir şey dinleyeceğiz. 30 saniye gene hazırlık. Sonra 60 saniye konuşacağız. Aynı yani 2 ile 3 aşağı yukarı aynı. Content biraz farklı. Bakalım.
Social interaction neymiş? İnsanların işte birbirleriyle olan etkileşimi. Interaction sosyal life'ın, sosyal hayatın merkezindeymiş. Sonra insanlar birbirinin davranışlarına etkileniyor. Bundan bahsetti. Behavior'dan bahsetti. One principle of social interaction. Bir de bunun bir prensibinden bahsetti. Audience effects. Dinleyici etkisi. Neymiş yani? Suggested individuals' work is affected by their knowledge. İnsanların şeyi, ya ortaya çıkarttıkları eser ve işleri neymiş? Neyden etkileniyormuş? Affected by their knowledge that they are visible to others. Diğerlerinin görmesi ile, diğerlerinin izleme o imkanı ile daha farklı bir şeye geçiyormuş. Daha farklı bir boyuta geçiyormuş. The presence of others tends to alter the way people behave or perform an activity. Yani biz bir işi yaparken birilerinin bizi izlemesi yaptığımız işin niteliğini, yaptığımız işin kalitesini etkiliyormuş ya da yaptığımız işi etkiliyormuş. Yani bir işi yalnız başımıza yapmamızla başkaları varken yapmamız arasında bir şey varmış, farklılık varmış. Bundan bahsediyor. Social interaction. Şimdi dinleyelim bununla ilgili ne dinleyeceğiz ona bakalım.
Now listen to part of a talk in a sociology class. The professor is discussing audience effects.
Okay, so we said that the way we interact with others has an impact on our behavior. In fact, there's some interesting research to suggest that in one type of interaction, when we're being observed, specifically when we know we're being watched as we perform some activity, we tend to increase the speed at which we perform that activity. In one study, college students were asked to each put on a pair of shoes, shoes with laces they would have to tie. Now, one group of students was told that they would be observed. The second group, however, didn't know they were being observed. The students who were aware that they were being watched actually tied their shoes much faster than the students who thought they were alone. Other studies confirm the same is true even when we're learning new activities. Let's say someone is learning a new task, for example, learning how to type. When they're conscious of being observed, they'll likely begin typing at a much faster rate than they would if they were alone. But, and this is interesting, the study also showed that certain common behavior, things people typically do, like making mistakes when you're learning something new, that behavior pattern will also increase. So in other words, when we're learning to type and we know we're being watched, we'll type faster, but we'll also make more mistakes.
Şimdi soru geldi. Explain how the examples of tying shoes, ayakkabı bağlamak ve learning to type demonstrate the principle of audience effect. Yani işte type etme, bir şeyi bilgisayarda yazma ve ayakkabı bağlama sosyal principle of audience effect ile olan ilişkisini bana açıkla diyor. 30 saniye hazırlanacağız. Şimdi size bununla ilgili bir sample response'ı dinleteyim. Gene mid-level bir response.
Well, tying shoes or learning new activities such as typing, trying to learn type and how to type on the computer, the audience definitely have effects on you. For example, if you know that somebody is watching you, then you type faster, or you will tie your shoes faster, but at the same time you'll make more mistakes. However, if you're not aware that somebody is watching you, looking you, then you may learn slowlier, but therefore you can type slowlier, but on the other hand, you can decrease the number of errors on your typing. So the research suggests that you should do it by.
Task 3'ün feedback'ine bakalım. Burada rater yani değerlendiren konuşmacının normal konuştuğunu, yani süre boyunca normal konuştuğunu söylemiş. Telaffuz ve intonation, vurguda biraz sorun var ana dilden kaynaklanan. Short circuit dediğimiz kısa devre yapmış yani. Ana dili, öğrenilen dili olumsuz olarak etkilemiş. Sonra telaffuzu biraz anlamayı güçleştiriyor. Genel olarak konsepti anlamış ama incorrectly conclude etmiş. Yanlış bir şekilde bağlamış. Demek ki anladığını, dinlediğini ve okuduğunu tam olarak anlayıp aktaramamış. Burada bir organization ve content'te bir sorun var. Sonra speaker, konuşmacı temel bir takım gramer kurallarında hata yapmış ve kelimeleri söylerken de işte slowlier örneğindeki gibi işte more slowly yerine slowlier demiş. Bir takım ufak hatalar yapmış. Sonra bu da bize neyi gösteriyor? Control of grammar, yani gramer ve vocab konusunda konuşmacının tam yetkin olmadığı fikrini bize vermiş oluyor. Şimdi task 4'e bakalım. Son task. Son task ne diyor? Bize lecture dinletiyor. Lecture dinlettikten sonra 20 saniye süre veriyor. 60 saniyede konuşma veriyor. Lecture genelde dinledikten sonra, işte lecture dinledikten sonra bize bir soru sorulur. Biz de o soruyla ilgili bir cevap veririz. Genelde de zaten genel bir soru sorar bize. Böyle çok spesifik bir soru sormaz da. Yani şimdi bakalım.
Dinleyelim lecture'ı.
Now listen to part of a talk in an economics class.
So, let's talk about money. What is money? Well, typically people think of coins and paper bills as money, but that's using a somewhat narrow definition of the term. A broad definition is this. Money is anything that people can use to make purchases with. Since many things can be used to make purchases, money can have many different forms. Certainly, coins and bills are one form of money. People exchange goods and services for coins or paper bills, and they use this money, these bills, to obtain other goods and services. For example, you might give a taxi driver $5 to purchase a ride in his taxi, and he in turn gives the $5 to a farmer to buy some vegetables. But as I said, coins and bills aren't the only form of money under this broad definition. Some societies make use of a barter system. Basically, in a barter system, people exchange goods and services directly for other goods and services. The taxi driver, for example, might give a ride to a farmer in exchange for some vegetables. Since the vegetables are used to pay for a service, by our broad definition, the vegetables are used in barter as a form of money. Now, as I mentioned, there's also a second, a narrower definition of money. In the United States, only coins and bills are legal tender, meaning that by law, a seller must accept them as payment. The taxi driver must accept coins or bills as payment for a taxi ride, okay? But in the U.S., the taxi driver is not required to accept vegetables in exchange for a ride. So a narrower definition of money might be whatever is legal tender in a society, whatever has to be accepted as payment.
Soru gelsin şimdi. Using points and examples from the talk, explain the two definitions of money. Paranın iki tane definition'dan bize bahset dedi profesör. Profesör tarafından bahsedilen, söylenen iki definition'dan bize bahsedin dedi. 20 saniye süre verecek. 60 saniyede konuşacağız. Şimdi gene response'a bakalım.
One of definition of money presented by the professor is money is that anything can exchange with to purchase. For example, including the money, the coin, beer, and the food, vegetable like this, we can exchange with something to buy.
some by purchase. So first definition is just anything can exchange with purchase. The another definition of money presented by the professor is whatever accepting legal accepting the whatever. For example.
Şimdi rater comment'e bakalım. The speaker pronunciation, tamam, telaffuz genelde iyi dedi. Fikirlerini güzel bir şekilde ifade etti. Ancak duraksamalar oldu. Bu da öğrencinin gramer ve kelime eksikliğinden kaynaklandığı izlenimini veriyor dedi. Sonra bu da duraksamalar ve işte tereddütler, böyle işte pause'lar genel anlaşılabilirliği de etkiliyormuş. Sonra relevant detail'ları bize dinlediği lecture'daki detayları bize verebildi diyor. Genelde doğruydu diyor bunlar. Ama cevabı eksikti diyor. Demek ki dinlediği her şeyi öğrencimiz anlayamamış. The speaker struggled to find the right words to convey her ideas. Konuşurken de doğru kelimeleri böyle hemen bulamayışı bir çırpıda gene onun için eksi bir puan olmuş. Neither of the examples is included in the response. Lecture'da verilen örneklerin hiçbiri şeyde verilememiş. Konuşmacı tarafından şey yapılamamış, söylenememiş. Bu da eksi bir puan olmuş. Most of her ideas are underdeveloped. Yani ortaya koyduğu fikirler, konuşmacının ortaya koyduğu fikirler çok şey olmamış, geliştirememiş. Yani profesörden, orada konuşmacıdan dinlediği fikirleri şu iyi bir şekilde orada yansıtamamış diyor. Dolayısıyla bu da mid-level dediğimiz yine minimum 17-18, belki biraz daha yüksek alabilecek bir şeydi, speaking'di. Bunlar bu şekilde rate'lerini vermiş oldular. Bu dört task'ı da tek tek bir bakmış olduk örneklerle beraber. Şimdi umarım faydalı olmuştur bu. Şimdi şey yapmak istedim. Yani TOEFL bildiğiniz gibi bir senedir farklı oldu. İşte reading'i, listening'i, speaking'i değişti, writing aynı kaldı. Dört bölüme indirildi. O dört bölümden birer tane size örnek sunmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.